Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Şimdi bugünkü derste birinci sözü inşallah işleyeceğiz. Birinci sözde Besmele ile ilgili kısım. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin çok güzel izah ettiği bir konu. Başlayalım buradan. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam'ın nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı haliyle vird-i zebanıdır. Yani bütün aslında kainat ne diyor? Besmele çekiyor ve Cenab-ı Hakk'ı zikrediyor diyor. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle, şöyle ki. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyaca karşı perişan olacak. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan bir tanesi mütevazı, diğeri ise mağrur. Mütevazı bir reisin ismini alıyor. Mağrur olan, yani gurur ve kibirin esiri olmuş olan almıyor. Alan her yere selametle geziyor. Bir katı tarika gelse diyor, rast gelse der ki ben filan reisin ismiyle gezerim. Değil mi? Şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görüyor. Ötekisi mağrur, bütün seyahatinde öyle belalar çekiyor ki tarif edilemez. Daima titriyor ve daima dilencilik ediyor. Hem zelil hem de rezil oluyor. İşte ey mağrur nefsim. Burada herkes kendi nefsine hitaben tabii ki. Sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöl. Aczin ve fakrin hadsizdir diyor. Yani acizsin, fakirsin, yani muhtaçsın sürekli. Yani sürekli bir zata muhtaçsın. Düşmanın hacetin nihayetsiz diyor. Hakikaten düşman haddinden fazla. Madem öyledir diyor, şu sahranın malik ebedisi ve hakim ezelisinin ismini al, ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtul.
Ha, demek ki ne yapmamız gerekiyor? Kainatın dilenciliğinden, yani onun bunun kölesi olmaktan, kulu ve kölesi olmaktan daha açık ifadeyle kurtulma adına kainatın sahibinin ismiyle hareket etmek. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla işe başlamak ve o işin vuku bulmasını sağlamak. Evet diyor, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz, yani o sonsuz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip, yani o acizliğin, fakirliğin Allah'ın adıyla hareket ettiğinde ne olacakmış? Nihayetsiz kudrete ve rahmete rapt edecek, çevirecek diyor. Kadir Rahim'in dergahına aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. He, sen insanlara yapmış olduğun ya da falana filana yapmış olduğun ona kulu, köleliği, aczi ve fakrı Allah'a yapmış olsan Cenab-ı Hak onu o kapıda, o dergahta ne yapıyor? Bir şefaatçi yapıyor insan için. Evet diyor, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Her bir kimseden pervası kalmaz, kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Değil mi? Devlet adına hareket ettiğin zaman burada bir asker örneği verilmiş. Değil mi? Devlet namı, kanun namına değil mi? Kullanılıyor kelimeler. Ama Allah namına yani insanlar belli şeyleri kullandığında ne olmuş oluyor? Tabii ki daha makbul, daha güzel sonuçlarla işini neticelendirmiş oluyor. Başta demiştik diyor, bütün mevcudatı lisan-ı haliyle Bismillah der. Öyle mi? Evet, nasıl ki bir tek görsen bir tek adam geldi. Bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti. Cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin o adam dahi kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket ediyor, bir padişah kuvvetine istinat ediyor. Demek ki bizim amirimiz olan, dünyevi noktada amirimiz olan da birine bağlı ve onun kontrolüyle hareket ediyor ve onun namına işleri gördürüyor bize. Öyle de diyor, her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket ediyor. Zerrecikler dahi, tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Değil mi? Küçücük çekirdek bir ağaç oluyor. Nasıl oluyor? Tabii ki Cenab-ı Hakk'ın izni ve inayetiyle oluyor. Kendiliğinden olmuyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyor. Demek diyor her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyorlar, bize tablacılık ediyorlar. He, demek ki bizim attığımız, toprağa attığımız o tohum ne oluyor? Yeşeriyor, fidan oluyor, ağaç oluyor. Ne yapıyor? Allah namına veriyor.
O, o aslında Bismillah diyor yani. Nasıl Bismillah diyor? Bize sunmuş olduğu meyveyle Allah namına hareket ediyor. Değil mi? Dolduruyor ve bizlere tablacılık ediyor diyor. Güzel bir şekilde. Her bir bostan Bismillah der. Matbaa-i kudretinden bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif lezzetleri taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek diyor, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına, Rezzak yani rızkı veren Allah namına, en latif, en nazif ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Değil mi? Devenin, koyunun, ineğin, keçinin vermiş olduğu süt bize Bismillah diyor. Ben Allah namına veriyorum diyor size. Siz de Allah namına alın diyor. Her bir nebat ve ağaç, otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Değil mi? O ağaçta mesela o çiçeklerdeki, bitkilerdeki o kılcal ince damarlar mesela, değil mi? O ağacı kökünü ayakta tutan, bitkilerin kökünü tutan hakikaten mucizevari, yani Cenab-ı Hakk'ın hakikaten varlığını ve birliğini ispat eden en güzel olaylardan birisi. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Evet diyor. Havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi. Ha, bu meyveler çeşit çeşit yani. Kiraz olur, elma olur, armut olur, hiç fark etmez. O sert ve topraktaki köklerin kemale suhuletle intişar etmesi, değil mi? O toprağa mesela ne oluyor? Bir sert bir toprak var. O toprağı kazıyoruz. Ekeceğimiz fidanı oraya dikiyoruz. Değil mi? Cenab-ı Hak ne yapıyor? Lütfediyor. O diktiğimiz topraktan, değil mi? O kuru topraktan, belki çorak topraktan insanı nimetlendiriyor. Rızık veriyor. Yani Rezzak isminin tecellisini yeryüzünde göstermiş oluyor. Yer altında yemiş vermesi hem şiddet-i hararete karşı aylarca nazik, yeşil yaprakların yaş kalması, tabiun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Yani tabiat yapıyor anlayışına diyor en güzel tokadı ne vuruyor? Bitki ve ağaç kendisi vuruyor. Nasıl vuruyor? Yani Rum suresinde ne diyor Cenab-ı Hak? Yani ölümünün ardından toprağı nasıl diriltiyor? Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Ölümünün ardından toprağı nasıl da diriltiyor diyor. Değil mi? Bir bakıyorsunuz ağaç yapraklarını dökmüş, solmuş bir vaziyette. Fakat bir yağmur ya da bir yağış ne yapıyor? Yağdırılıyor ve akabinde o yeşillikle ne yapıyor? Allah kendi varlığını ve birliğini ispat ediyor. Kendiliğinden oluyor. Anlayışına da, tabiatçı anlayışa da buradaki ikazla en güzel tokadı vurmuş oluyor.
Kör olası gözüne diyor parmağını sokuyor. Yani artık daha ne yapsın yani. Değil mi? Ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asayı Musa aleyhisselam gibi, değil mi? Bakara suresi altmışıncı ayet-i kerimede. Asanı taşa vur dedik diyor. Bakın. Asanı taşa vur dedik diyor. Ne oluyor asayı taşa vurunca? Bakın. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azay İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı da ne diyor? Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayette serin ve selametli ol. Musa aleyhisselama asanı taşa vur diyen ne diyor Cenab-ı Hak? Ateşe de İbrahim aleyhisselamı yakacak olan ateşe de serin ve selametli ol diyor.
Taşa vurunca ne olmuş? Soruyu atladın şimdi.
on iki tane pınar akmış.
Evet.
Öyle değil mi?
Su akmış yani su.
Su fışkırmış yani orada.
Kavmi su içmesi gerekiyordu.
Madem diyor her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyor. Biz dahi Bismillah demeliyiz, Allah namına vermeliyiz, değil mi? Yani sadakamızı, zekatımızı, hayır ve hasenatımızı Allah için vermemiz lazım. Yoksa birilerinin bizi tebrik etmesi, takdir etmesi, vay be ne kadar güzel hayır yaptı maşallah demesi değil, değil yani. Allah namını almalıyız. Değil mi? Yani Allah namını almak da hani o hayrı ve hasenatı ihtiyaç nispetinde kullanmak. Gerekli olduğu yerde, gerekli şekilde kullanmak. Öyleyse diyor Allah namına vermeyen gafil insandan almamalıyız. Ee, demek ki meselenin özetine Allah namına vermek. Alırken de Allah rızası için almak yani. Sual diyor. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah bizden ne fiyat istiyor? El cevap. Evet, o min, mümini hakiki, münimi hakiki bizden o kıymetli nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şey. Değil mi? Şimdi biz birini e, evimizde ya da şeyimizde, iş yerimizde çalıştırdığımızda ne yapıyoruz? Ondan belli şeyler istiyoruz. Şu saatte geleceksin, bu saatte gideceksin. Değil mi? İşte pazar günü ya da tatil, şu saatte tatil yapacaksın. Biz bunu söylüyoruz. Tabi Osmanlı zamanında neydi? Resmi tatil günleri cuma günüydü. Şimdi pazar günü. Allah peki ne istiyor bizden? Ne istiyor? Biri zikir, biri şükür, biri de diyor fikirdir. He, zikir, fikir, şükür. Peki nasıl bunlar olacak? Bir, başta diyor Bismillah demek zikirdir. Ha, bir şeye başlarken Bismillah demek Allah'a zikir. Ahirde Elhamdülillah demek. O da neymiş? Şükür. Kime karşı şükür? Nimeti veren Allah'a karşı. Ortada ise bu kıymetler harika-i sanat olan nimetleri Ehad, Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek, derk etmek ise fikir. Değil mi? Mesela bir muzu Allah ne güzel yaratmış demek ne oluyor? Fikretmek, düşünmek. Zaten Kur'an'da birçok ayette hiç düşünmezler mi, hiç akletmezler mi diyor. Değil mi? Yani düşünmeye, akletmeye insanları yönlendiriyor. Bu da fikir oluyor. Bir padişahın kıymetli bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahat ise öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet edip münim hakikiyi unutmak ondan bin derece daha belahat diyor. Yani şimdi birisi bir postacı